Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de sosyal deney videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl mı olacak hemen anlatalım arkadaşlar. Şimdi ikizim Mars ve ben yaygın bir pet çıkardık. Diğer petlerimizden haberleri yok. Ve arkadaşlar bir de kıyafetimizi de değiştirdik. Arkadaşlar şimdi arkadaş isteği atacağız. Ve ilk kabul eden kişiye hediye vereceğiz arkadaşlar. Merhaba, nasılsın? Başladık arkadaşlar. Ee, şu anda takas dertleri bilseler <laughs> herkes istek atardı. Evet arkadaşlar, devam edelim. Nasılsın? Merhaba. Arkadaş olalım mı? Ha, arkadaş, evet. Arkadaşlar şimdi bunu bir kere soracağım. Arkadaş edinelim mi? Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar, kaçıyor. Merhaba, nasılsın? Arkadaş edinelim mi? Birlik ayıcı mı? Konumuz şu an bu değil. Ni, ni. <laughs> Arkadaşlar neyse, devam ediyoruz. Şimdi merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaş edinelim mi? Bir sürü şey yazıyoruz. Merhaba, nasılsın? Arkadaş edinelim mi? Merhaba, nasılsın? O kişi zaten telefona bakıyor. Görmez büyük ihtimalle de neyse. Ne de söyleyelim. Lütfen gün ışığı ayıcı mı? Merhaba arkadaş edinelim mi? Zaten takasta. Ee, arkadaş edinelim mi dedim de. Aa, arkadaşlar birisi kabul edecek sanırım. Bakalım. Ne yazıyor? Ar- Evet arkadaşlar, arkadaş listem dolu dedi. Peki. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Merhaba, nasılsın? Arkadaş edinelim mi? Paylaşımcı ayıcık mı? Arkadaşlar ya ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? İsmimizi değiştirmedik. Belki o yüzdendir. Neyse. Bir sonrakine farklı bir hesaptan yaparız onu. Merhaba, nasılsın? Arkadaş edinelim mi? Merhaba, nasılsın? Arkadaş edinelim mi? Ah arkadaşlar şu anda sanırım kabul edecek. Arkadaşlar kabul etti bakalım. Arkadaş isteğimizi kabul ederse hediyeyi vereceğiz. Etti arkadaşlar. Verelim arkadaşlar hediyesini. Sana bir hediyem var. Yazalım. Yaygın yazalım. Yaygın, yaygın, yaygın. Evet arkadaşlar. Vereceğiz arkadaşlar. İlk arkadaşlık isteğimizi kabul eden kişi Sıla adlı kişi oldu arkadaşlar. Ve şimdi normal halimize dönebiliriz. Kaydediyorum yazalım. Kaydediyorum. O da kendini farklı bir hale döndü. Tamam. Evet arkadaşlar şu, e, şu anda gerçek hesabımızı <laughs> açığa çıkardık şu anda. E, şimdi tekrardan istek attı. Ne verecek? Arkadaşlar.
Ne bir Partici Doğan. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Arkadaşlar biz de hediye verdik ama kaydediyorum diye söyledim gerçi ama <laughs> olsun. Bakın arkadaşlar, gerçek hesabımızı bulunca az önce birlik hediye diyen kişi şu anda döndü. Ama ben şu anda takas yapmayacağım. Aa şey. Arkadaşlar bu ne? Bir anda değiştiriyorlar. Çok dikkatli olun. Bir anda değiştiriyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz da diyelim. Hoşçakalın.